Ay Duman, çok şık oldun ha.
Sus Melda sus, zaten sıkıyor bu kravat.
Ayşegül, Selda, çabuk olun, neredeyse geliyorlar.
Geldim Melda hala. Bak söz verdin. Berin teyzeler gider gitmez ben de Selim'in doğum günü partisine gideceğim.
Tamam.
Merhaba.
Selda, ne kadar şık olmuşsun.
<laughs> Ay ilahi, çok özlemişim seni valla.
Selda, sen iyi misin?
Bir çay daha alır mıydınız?
Dur bir dakika. Selda, ben kimim?
<laughs> Ay ilahi, çok özlemişim seni valla.
Selda, derhal buraya gel.
Of. <laughs> Ay ilahi, çok özlemişim seni valla. Ya ben de, ben de. Ya şu çift olma sihrinin bir türlü yeni modelini bulamadılar. Üç cümle hiçbir şeye yetmiyor. Oh. Oldu mu, tamam mı?
Hadi geldiler.
Of, of.
Ya biriniz bir el atsanız, bu kravat yürürken ayağıma dolanıyor. 50 defa söyledim Melda'ya uzun bağlıyorsunuz diye. Öğrenemedi bir türlü.
Hazır mısınız? Gülümseyin. <laughs>
Ah Melda'cığım, canım bir tanem. Seni nasıl özledim. Ay dur bir öpeyim ayol. Selda'cığım. Hayatım, canım nasılsın? Seni de bir öpeyim ayol. Ah, demek o yanınızda kalan yeğeniniz Ayşegül bu.
Ya ben.
Eminim kuzeninle çok iyi anlaşacaksın. Berrak! Ah, gel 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 gel.
Anne ben çok sıkıldım. Hadi gidelim.
Kes sesini, daha şimdi geldik. <clears throat> Bak Ayşegül.
Ben sıkıldım, hadi gidelim.
Sus diyorum sana.
Aa Hülya.
Orhan?
Hadi yürüyün gidelim. Biz kadın kadına, Ayşegül'le Berrak çocuk çocuğa, Orhan'la Hülya da kedi kediye muhabbet edelim ayol. <laughs>
Çok sıkıldım. Gidelim hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.